Ve başlıyor. Pedri vs Maestro. Büyük karşılaşma. Selam aleyküm baba. Ben spikeriniz Seko. Tabi reklam yapıp izleyeceğiz. Balgam gibi maç olacak. Balgam, goller gibi maç. Ve Maestro başlıyor. Pedri salak salak duvardan sektiriyor. Evet. Pedri. Maestro. Maestro. Pedri. Maestro'dan geriye doğru bir vuruş. Maestro kaldırdı. Maestro. Maestro ve gol. Maestro. Efsane bir gol. Füze yolladı. Füze füze füze. Pedri salağı içine alıyor onu. Maestro duvardan sektirecek mi? Ve sektirdi. Efsane Maestro izin vermiyor. Maestro Emegare gibi topu çekiyor. Resmen bir Emegare. Hatırlarsanız final maçında Celal nasıl kaçırdı ya. Ona çok üzüldüm bak. Çok çok üzüldüm bak. Geçen maçı da Bursaspor aldı zaten. İyilerdi yani aslında. İyilerdi. Pedri basıyor ve bir de başka bir şey bilmiyorlar zaten. Duvarı yalıyorlar resmen, yalıyorlar. Bak Pedri'ye bak. Bak bak. Ping var. Maestro orada bir centilmence hareket gelecek mi? Ulan Maestro. İnsan bir centilmence hareket yapar lan. Ayıp değil mi lan? Pedri. Oğlum sen de vuruyorsun vuruyorsun. Nereye vuruyorsun ya? Top gidiyor nereye? Maestro efsane atak şansı. Pedri. Pedri vuruyor. Pedri hala vuruyor. Pedri bıkmadın mı Pedri? Maestro. Maestro basıyor. Maestro vurdu. Emegare. Emegare, Emegare, Emegare. Pedri. Pedri vuruyor. Direkt. Pedri. Direğe vuruyor. Maestro basıyor. Maestro'nun baskısı var. Pedri geri çekiliyor. Maestro bastı. Maestro duvardan sektirdi. Maestro vursa gol mü? Hayır. Emegare. Samatta gibi attı dışarıya. Samatta Maestro. Samatta, Samatta Maestro. Emegare Pedri. Çok karışık bir şeyler söyledik arkadaşlar. Çok karışık. Pedri basıyor. Maestro. Efsane. Ve ilk yarı bitiyor mu? Hayır. Pedri Salah kendi kalesine atıyor. Aferin Pedri. Böyle ol. Kendi kalene at. Aferin Pedri. Devam et. Aferin. Salak Pedri. Ve arkadaşlar ufaktan ikinci yarıya geçmeden önce bir reklam arası yapabilir miyiz? Evet arkadaşlar, hazır arkadaşlarımız oyununu oynarken bize bir reklam arası yapın. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Şu Best Moves kanalına tıklıyoruz. Güzel gollerimizi atıyoruz. Ve YouTube yetkilisi ise bunu paylaşıyor. Bu arada keşfete çıkabilirsiniz. Ve beğeni atıp abone olmalısınız. Abone olmak arkadaşlar çok kolay, abone olun diye yazıyor. Beğeniyorsunuz. Beğenmeniz yeterli zaten. Ben iki niye basmıyor? Baga girmiştir herhalde. Ben beğeniye basıyorum sabahtan. Baga girmiştir arkadaşlar.
Bastım. Evet bastım arkadaşlar. Mobile Türkiye abone olmayı. Abone olmak beleş beyler. Abone olalım lütfen. Şimdi Mobile Türkiye abone olmayı. Abone olmak beleş beyler. Abone olalım lütfen. Şimdi arkadaşlar ikinci yarımıza geçiyoruz. İzlediniz ve şimdi ikinci yarıya geçelim. Şu ve maç başlıyor ikinci yarı. Arkadaşlar reklama bak. Abone olmayı unutmayın ha bak. Unutmayın. Arkadaşlar kahvemizi mi yapsak ya? Sanki böyle çok keyifli maç olacakmış gibi ya. Maestro. Oğlum topa ne oldu lan? Top yamuldu anasını satayım. Pedri. Oğlum Pedri emegaresin bari tam belli etme ya. Diğeri Samet'te birisi Emegare ya. Ne diyeyim ya Fenerbahçeliler ya. Ne diyebilirim? Pedri. Maestro vuruyor duvardan. Pedri. Pedri şimdi atak şansı. Hayır. Maestro. Pedri orada sektirim dedi ve Maestro vuruyor. Emegare. Maestro ayıp değil mi kardeşim ya? O boş kaleleri de kaçırma. Bari oradan deneme. Bari evet Maestro Pedri Pedri ve Maestro vuruyor, gol. Pedri Salah duvardan gitmese, spam yapmasa. Maestro, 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 Maestro vurdu. Gol! Maestro efsanevi gol. Oy oy, örümcek ağlarını deldi. Örümcek ağlarını temizledi. Pedri karşıladı. Pedri sektirdi duvardan. Maestro aldı. Gol mu Emegare? Top dışarıya gidiyor. Taç Reis. Taç Reis. Emegare. Evet Pedri Salah yine kendi kalesine atıyor arkadaşlar. Pedri'ye alkış çalıyoruz. Pedri. Oğlum bak Pedri demekten sıkıldım artık ya. Maestro. Maestro Pedri Maestro. Artık bak sıkıldım ha demekten. Maestro vuruyor ve gol. Pedri yetersiz anlayamadı. Gerizekalı gibi yetersiz kaldı. Bu Samatta. Samatta golü yazıyor. Samatta, Samatta, Samatta. Emegare öyle izledi topu taca atacak diye. Kendini ben sandı resmen. İkinci yarı bitiyor. Spikeriniz Diyarbakırlı Seko sunar tabii ki. Arkadaşlar bakın reklamı yaptım. Sakın unutmayın abone olmayı. Hadi iyi günler. Kaç kaç? 6-1 aldım Astro. Hadi bakalım.